Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu teala ala seyyidina ve Mevlana Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli takipçilerimiz, Din-i Mübin İslam'ın devamı ve bekası emr-i bil maruf ve nehy-i münkerin yapılmasına bağlıdır. Maazallah din-i mübin İslam'ın inkırazı, çöküşü, emr-i bil maruf ve nehy-i münker yani vaaz nasihatlerin terk edilmesine bağlıdır. Ali Haydar Efendi babamızdan Kaddesallahu aleyhi ve Mahmud Efendi Üstadımız Kaddesallahu aleyhi ve böyle naklederdi. Onun için biz bu işe çok önem veriyoruz. Tabii 40 Kızılbaş'a ne yapsın bir Ali Paşa demiş. Yani bir hocayla, iki hocayla olacak iş değil. Efendi Hazretlerimiz kum taneleri kadar hoca olsa yetmez buyuruyordu. Şu anda birçok vilayetlere bile, ilçelere bırak, 922 ilçe var. 81 ile bile belki yarısına medrese açacak hoca Şura Müceddidi'ye daha gönderemedi yani. Bu çok üzücü bir şey. Yani ya da yetişen hoca efendilerin Allah yolunda hicreti göze almamaları, kendi alıştıkları yerlerde oturmaları tabii sahabe-i kirama çok büyük bir muhalefet. 110, 124 bin sahabe vardı. 114 bin, 124 bin arası. Rivayetler muhtelif. Medine-i Münevvere'de 10 bin kadar naklediliyor. Mekke-i Mükerreme'de yani 3-4 tane biliniyor da diğer rivayetlere göre baksan tabii onların bir kısmı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağlığında vefat etmişler falan. 50-60'a kadar anca çıkar. Bu 114 bin sahabi nerede yani? İşte hep dünyayı efendim İslam'a kavuşturmak için davete tebliğe çıkmışlar. Şimdi Avrupa, Asya, her taraf hoca bekliyor. Onun için bu işte gayret eden hoca efendilerin kıymetini bilmek lazım. İlim tahsil etmişler, ayet hadis okuyorlar, millete bir şeyler anlatıyorlar, çoluk çocuğunuzu irşad ediyorlar. Bunların hizmetlerine katkı sunmak lazım, sohbetlerine katılmak lazım. Bunlardan biri de Ali Keskin Hoca Efendi. Almanya'nın Hamburg kuzey tarafına düşüyor diyorlar. Hamburg, herhalde ben de gittim mi bilmiyorum. Evvelce gitmiş miyim?
Tam hatırlamadım ama oraları çok gezmiştim. Hamburg bölgesinde şimdi bir medrese açtılar. Kızlardan, erkeklerden gelen talebelere dini mübin İslam anlatacaklar. Mahmud Efendi Hazretlerimizin, asrımızın müceddidinin Kur'an, sünnet, ehl sünnet, şeriatı tecdit ve ihya faaliyetlerinin devam ve bekası için gayret ediyorlar. Şura Müceddidiye'nin o bölgede temsilcisi olarak Mahmud Efendi Hazretlerimizin temsilcisi demektir bu. Çünkü kimsenin temsilci tayin etme yetkisi yok. Mahmud Efendi Hazretlerimiz bir şura olur, cemaat başını seçer buyurdu. O emrine imtisalen Hoca Efendiler toplandı. İbrahim Efendi Sellemoğlu hocamızı vekillerin emri seçildi. Ondan sonra o da o şurayı nasip etti. Dolayısıyla Efendi Hazretlerimizin emirleri ve yönlendirmeleri üzere hizmetler devam ediyor ve Hazreti Mehdi'ye ulaşacağı bize vaat edilmiş Efendi Hazretlerimiz tarafından. Zaten İmam Rabbani Hazretlerimiz de beyan etmiş. Benim nispetim Hazreti Mehdi'ye ulaşacak. Hazreti Mehdi benim nispetim üzere olacak. Zaten onun nispeti biz Nakşibendiye tarikatından sonra ikinci ismimiz tabi Müceddidiye'dir. Yani İmam Rabbani'nin nispeti. Sonra Halidiye, Mevlana Halid. O zaten İmam Rabbani'nin nispeti üzeredir. Bu yol böyle yürüyor elhamdülillah. Tökezlenenler oluyor. Allah muhafaza sapıtanlar oluyor. Maalesef İsmail Ağa'nın durumu ortada. Efendi Hazretleri'nin vasiyetlerini terk ettiler. Kendi verdikleri sözlere uymadılar. Ahitlerini nakzettiler. Dolayısıyla durumları hiç maddi manevi değil. Allah Teala hayırla ıslah eylesin. Efendi Hazretleri'nin yoluna döndürsün. Biz duacıyız, bedduacı değiliz. Ali Keskin Hoca Efendi kardeşimiz de bu kafilenin neferlerinden, Efendi Hazretlerimizin yolunun hadimlerinden bir kardeşimiz. Yani macerası da var. Bu fakirin teke tekteki sohbetlerinden istifade etmiş. Oradan herhalde bu kapıyla tanışmış. Bazı şeyleri de anlatamıyorum. Dolayısıyla bu yolun kıymetini biliyor. Çünkü anadan babadan doğup medresede büyüyüp yetişmiş değil. Sonradan bulanlar, tabii onun sıkıntısını, bunalımını evvelce çekmiş olanlar, sonra bu yolu bulduklarında onlar tabii çok mutlu mesut oluyorlar, ferahlanıyorlar, kıymetini biliyorlar. Efendi Hazretlerimizin yoluna çok sahip çıkıyorlar. O bakımdan bizden çok daha bu yönden faziletli olduğuna itikad ediyorum. Çünkü biz tabii bu yolda doğduk, büyüdük ama işte insan içinde bulunduğu nimetlerin kıymetini bilmeyebilir. Bu Hoca Efendi kardeşimiz bu işin kıymetini iyi biliyor. Ve sizin yavrularınıza da hizmet edecek Hamburg ve civarında olan kardeşlerimiz, Hoca Efendi'nin sohbetlerine gidin, iştirak edin. Çoluk çocuğunuzu derslere gönderin.
Hizmetlerine katkı sunun. Avrupa'da gurbet, adı üstünde gurbet. Tabii oralarda da mesafeler çok. Müslümanlar birbirinden yüzlerce kilometre uzaklarda, işte İstanbul gibi, Ankara gibi vesaire. Çok hocalar, çok dernekler, çok medreseler yok. O bakımdan bu garipliğin, İslamiyet garip geldi, garip dönecek. O gariplere müjdeler olsun. Fetûbâ lil gurabâ. Eddînü bedâ garîben se'udu kemâ bede. Başladığı gurbet haline dönecek ve döndü. Ama o gariplere müjdeler olsun. Ellezîne yuslahûne mâ afseden nâs min ba'dî sünnet. Benim arkamdan insanlar benim sünnetimi bozdular. O bozulan sünnetlerimi düzeltenlere garipler garip kalacaklar, çok sahipsiz kalacaklar. Bizde öyle holdingçiler, zenginler, şunlar bunlar olmuyor. Ama o gariplere müjdeler olsun buyruluyor. İşte insanların bozduğu sünnetleri Mahmud Efendi Hazretlerimiz müceddit olarak tecdid etti. Yeniden sünnetleri ihya etti, bidatleri imate etti, öldürdü. Dolayısıyla bu yolun hadimi olan bu Ali Keskin Hoca Efendi de sizlere emanet ediyoruz. Allah Teala kendisini kalan ömründe sevdikleriyle beraber Efendi Hazretlerimizin yoluna, Kur'an, sünnet, ehl-i sünnet Efendi Hazretlerimizin mücedditlik yoluna, çünkü mücedditlik yolu diye yeni bir şeriat, yeni bir tarikat yok. Allah ve Resulü'nün yolunun sünnetlerini, öldürülen sünnetleri tecdid ettiği bu yola hadim eylesin, hizmetlerini makbul, meşru, merzi, müessir eylesin.
Amin. Amin.
Gözden, nazardan, şerlerden, eşrardan muhafaza eylesin.
Amin.
Tabii bu yolda sebat edenler IŞİD'in hedefi oluyor, onun bunun hedefi oluyor. Zaten kendi içimizdeki münafıklar yetiyor. Ondan dolayı Hoca Efendi kardeşimize, yavrumuza sahip çıkalım ve hizmetlerini neşretmeye gayret edelim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Avrupa'daki ihvana özellikle selam hürmetler ediyorum. Cümle ehli sünnete selam olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.